Eğer ben bu sezon şampiyon olamazsam hepinizin elini öper alnıma koyarım. Tamam lan, senden korkan senin gibi olsun. Ben de şampiyon olamazsam eğer hepinizin elini öper alnıma koyarım. O zaman ben de şampiyon olmazsam hepinizin amına koyarım. Bence çok güzel bir iddia, çok mantıklı. He, şampiyon olsam da olmasam da her türlü kârdayım. <laughs> Win-win hesabı. Bence bu sezon ben birinci olurum, Trabzon ikinci olur, Fener üçüncü olur, Beşiktaş da dördüncü olur. Bok yemişsin sen. Bence bu sezon ben birinci olurum, Beşiktaş ikinci olur, Trabzonspor küme düşer, Galatasaray'da kapatılır. Şimdi benim kafam karıştı. Sana göre ikinci oluyorum, sana göre dördüncü oluyorum, kendime göre birinci oluyorum. Siz de kendinize göre birinci oluyorsunuz. Ee, bu durumda bak çok güzel, bu durumla alakalı çok güzel bir fıkra aklıma geldi la. Anlatayım la, lütfen anlatayım, anlatıyorum la. He, şimdi bir tane gazeteci bir tane çiftçiyle röportaj yapmak için köye gitmiş, tamam mı? İnekleri olan bir çiftçiyle röportaj yapmaya gitmiş. He. Demiş ki çiftçiye, ya demiş bu inekler demiş günde kaç litre süt veriyorlar demiş. Çiftçi demiş ki hangisi demiş, siyah olan mı beyaz olan mı? E, beyaz olan demiş, on litre veriyor demiş. Peki siyah olan, o da on litre veriyor demiş. He. Peki demiş siz bunları neyle besliyorsunuz demiş. Hangisi demiş. Siyah olan mı beyaz olan mı? Beyaz olan otla besliyorum demiş. Peki siyah olan, onu da otla besliyorum demiş. Gazeteci sinirlenmiş. Oğlum mal mısın la? He? Hangisi hangisi diye niye soruyorsun la? Zaten cevaplar hep aynıdır. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hep aynı cevabı veriyorsun demiş. Çiftçi demiş ki ama demiş siyah olan demiş benim demiş. E, benim ineğim demiş. Gazeteci demiş ki he anladım o zaman demiş. Peki beyaz olan kimin demiş. Çiftçi demiş ki o da benim amına kodumun salağı. <laughs> Şunun yaşadığı kafayı yaşamak için zamanında servet döktüğümü bilirim la.